Yatağı küçük yatak odasının ortasına sıkıştırmayın. İşte Hasan'ın oğlunun odası tam olarak böyleydi. Köşede küçük bir gardırop ve bir çalışma masasıyla hareket alanı kalmıyordu. Çocuğunun bu haline üzülen Hasan odayı kendi tarzında yenilemeye karar verdi. Önce tavanda bir bölme yaptı ve havalandırmayı bunun içine gizledi. Karyola iskeleti için galvanizli kare çelik kullandı, çevre dostu ahşap kapladı ve üzerine rahat bir yatak ekledi. Yatağın yanına atıştırmalıkların olduğu bir küçük dolap ekledi. Üstündeki raflığın bir yüzünde havalı figürleri sergilenir, yanında da okuma kitapları bulunur. Başucuna priz eklemeyi unutmadı ve konforlu bir alan yarattı. Bir projeksiyonla en sevdiği filmleri izleyebilir. Geniş bir gardırop ekledi. Köşesinde bavulunu, büyük kısımda günlük kıyafetlerini saklar. Sol tarafta ceketleri, üst tarafta mevsimlik yorganlar bulunur ve camdan kapaklar taktı. Yatağın altında iç çamaşırları ve kokuşmuş çorapları bulunur. Pencerenin önüne geniş bir çalışma masası ekledi. Hatta oğluna burada ders bile anlatabilir. Işık rahatsız etmesin diye perde ekledi. Köşedeki kitaplık kitapları düzenli tutuyor ve dolap kapakları toz tutmasını engeller. Çocukluk oyuncaklarını da burada saklar ve duvardaki panoya planlarını yazabilir. Hasan'ın en çılgın tasarımları için Fikirler Zengin Home'u takip etmeyi unutmayın.